Cinayet arkadaşlar, özellikle The Forest oynayacağız. Yanımda Ahmetcan var.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmetcan.
Şunu direkt Space'te geç şimdi. Geç amına kodum. Ha tamam. Hay sikeyim sesini be. Valla bizim sesi bastıracak ya. Ağzına sıçtım bunu oyunu. Ha siktir, ekranı yanlış ayarlamışız ha sağ tarafta.
Üf, ellere bakalım.
<laughs> Grafikler full ya. Şimdi bir saniye ben biraz tamam. Şunu bir yiyelim. Yesene amına kodum. Bir de basılı tutmak gerekiyor ya, o çok sıkıntı ya bence. Aynen. Şöyle açlığımızı bir dolduralım arkadaşlar. Uçaktan beslenelim. Oyunu bilmeyenleriniz varsa bilmeyenleriniz yoktur. <laughs> Evet. Bilmeyenleriniz varsa bilmeyenleriniz yoktur. Harika bir cümle kurdum. Ama yine anlatmak gerekirse yani birazdan göreceksiniz zaten, The Forest ormandayız. Başka ne diyebiliriz oyun hakkında? Öyle işte dışarıda yerliler var. Yerliler amımıza koyacak. Biz de onlardan böyle saklanıp şey yapıp ve bazı yerlerde kamp gibi bir şeyler kuracağız. Ve gelişeceğiz yani, böyle gelişeceğiz. Oyunun tam anlamını ben de bilmiyorum tek başıma. Pek fazla da oynamadım. Oynamıyorum daha doğrusu. Ama sevdiğim bir oyun olduğundan dolayı videosunu çekmek istedim. Bu ben ilk çıktığı zamanlar bunu çekecektim. Bilgisayar patlıyordu bunu indirdiğimde. Ve ilk çıktığı zamanlar bok gibiydi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Öl ananın amı. Siktir ya, Steam'i çevrim dışı bırakmadık. Alttan girenler gözüküyor. Yani bunu niye aldım ben anlamadım. Şunu bırakalım hemen. Ne diyordum? Bunun ilk zamanlarında arkadaşlar iyi ki de çekmemişim. Vallahi çok bug vardı ya bunun. Hala da var. Hele online'ında acayip şeyler var. Acayip bug'lar var. Online oynamak isteyen arkadaşlar varsa yani videoyu alacağım. Şu an benim arkadaşlarımdan hiçbirinde The Forest yok. O yüzden de kimse gelemiyor. İsteyenler varsa videoya gelebilirler. Yani videoyu alacağım. Onlar da video çekebilir. Sıkıntı yok. O yüzden isteyen yorum atabilir videonun altına. Güzel bir mikrofon olsun, böyle ses çıkarmasın. Böyle Skype olsun yeter zaten. Biraz da oyun hakkında bilgisi olursa güzel olur. Öyle mal mal dolaşmayalım. İki tane dingil mal mal dolaşırız ormanda sade. Şu bavulları toplayalım hemen hızlıca. Hepsini toplayalım. Sonra da sahile gideceğiz arkadaşlar. Sahilde yapacağım evimi. Çünkü ay ananı vursana orospu. Ağzına vereyim senin aklını yayını sikeyim ya.
Ha tamam, şunları da alalım. Ha, stickleri daha fazla alamıyoruz. Evet, şunu da alalım. Ha, Minecraft'ın grafik versiyonu gibi bir şey bu ya. Harbiden çok benziyor arkadaşlar ama bu sadece grafiğe yönelmiş bir oyun. Minecraft ise grafiği sikine bile takmayan bir şey. Aynen, şu gölün kenarına kurabiliriz evimizi. Şurası harika bir şey değil mi Ahmet? Ha? Amına kodum, sesin çıkar. Dilin yok mu senin?
Vay.
Dilin götüne kaçmış gibi duruyor.
Buradan düşer aşağı.
Aynen, gidelim şöyle. Hop, geç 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 geç. Aynen.
Buraya kurarız.
Şuraya kuralım evimizi. Aynen. Neredeydi lan? B değil mi? Aynen B. Hemen şöyle bir tane shelter yapalım. Hangisini yapalım? Şunu yapalım mı?
Yapalım.
Büyük o biraz. Bunu yapalım. Her zamanki klasik. 82 tane istiyor. Bunu yapalım. Aynen, bunu yapalım. Sonra zaten diğerine geçeriz hemen. Yani bunu yaptıktan sonra hemen öbürünü yaparız. Aynen. Şimdi ağacı bir kıralım arkadaşlar. Hop hop. Aynen. Hadi lan, ne kırılmaz ağaç mısın amına koyayım. Vereceğin 3 tane odun. Hop bam. Hop, şunu alalım. Şunu da alalım. Elimiz kanla dolu valla. Aa, şimdi. Nerede diğer ağaç? Diğer odun daha doğrusu. Alalım hemen. Tavşan tuzağı falan da yapacağız arkadaşlar. Çünkü yemeğe ihtiyacımız olacak. Timsah falan öldüreceğiz ilk gün. Bak şurada da sincap var. Tavşan daha doğrusu. Sincap nereden çıktı? Tavşan var. Onları elle öldürmek gerçekten ölüm yani, çok sıkıntı. O yüzden onlara tuzak yapacağız. Vur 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 vur. Vur hemen vur. Çok güzel. Vur. Tamam. Bunu da kırdık arkadaşlar. Yıkıldı. Hop güm. Vallahi 50 parçaya bölündü ha. Aa, burada da bavullar var. Şunları da şey yaparız. Nerede ev? Aynen şurada. Hop gidelim hemen. Tamam. 7 tane daha lazım bize. Bavulları da kıralım da. İçindeki vitaminleri ve çikolataları falan alalım arkadaşlar. En azından idare ederler biraz. Ama kol saati mi çıktı lan? Bomba falan da yapabiliriz yani. Onları da söyleyeyim. Bozuk para falan çıkınca biliyorsunuz bomba falan yaparız.
Yani haftada bir bölüm arkadaşlar. The Forest haftada bir bölüm gelecek sadece. Çünkü yani o kadar net banko seri değil. Onu söyleyeyim. Banko seri değil.
Aynen.
Ahmetcan'la birlikte gelecektir. %80 Ahmetcan'la olur.
Aynen.
Eğer Ahmetcan yoksa da tek başıma çekerim. Ahmet biraz sesli konuş bu arada. Çünkü oyunun sesleri bayağı yüksek. Bir de sesle uğraşmak istemiyorum. Ya zaten her videoda uğraşıyoruz da şey olarak uğraşmak istemiyorum. Anlatamıyorum şimdi. Evet, şunları kıralım hemen. Kır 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 kır. 20'şer dakikalık bölümlerden oluşacak arkadaşlar. Her video 20 dakika olacak. Adam öldü amına koyayım. Bir de şuradan çikolataya biraz. Kola mola iç, al çikolata. Al biraz da vitamin iç. Ama bu ne, bok mu? Bok mu lan bu? Anlamadım ne olduğunu, boka benziyor. Her neyse. Kır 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 kır. Aynen şuradan da kıralım biraz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bir bug oldu az önce. Bu oyunu da bir türlü düzeltemediler. Yani 2014'ün en çok satan oyunları arasına girdi. Ama bir türlü düzeltemiyorlar adamlar oyunu ya. İstemiyorlar mı düzeltmek, anlamıyorum. Yeni oyun mu çıkaracaklar? Bir türlü anlamıyorum ya. Bir çalışın şu oyunun üstünde çalışın. Madem bir oyun çıkardınız. Bayağı da sevdirdiniz kendinizi. Çalışın amına kodumun oyunun üstünde. O neydi lan?
İnsan bir şey yapmıyor. İyi oldu.
Evet arkadaşlar, yerli bulduk bir tane. O yerlinin leşi. Ahmet, onlar bizim düşmanımız ya. Bunu da söyleyeyim bu arada. Amına götünü sikeyim senin, göte bak.
Niye?
Onlar bizi burada istemiyor şerefsizler.
Fare gitti ama.
Fare değil lan o. Timsah. Şunu versene elime ya. Baltamız da gerçekten çok güzel yani her boku yapıyor. Yani bizim için bir yaşam aracı gibi bir şey. <laughs> Sadece balta amacında kullanılmıyor. Hadi amına koyayım, yine mi yoruldun? Bu taşın içine girmiş ağaç. Ağacın kökünü sikeyim. Oh. Ne oldu? <laughs> Oğlum işte gördüğünüz gibi arkadaşlar çok bug hataları var. Yani adamlar hiç sikine takmıyor ki oyunu ya.
Bir şey oldu.
Aa, deliriyorum. Yani şu oyunu oynadıkça hem deliriyorum hem çok güzel oyun yapmışlar. Biraz da sikinize takın şu oyunu. Aa, para çıkmış. Evet, kol saatleri çıkmış. Çakmak çıkmış. Güzel.
Sigara iç.
İçiliyor Ahmet, biliyor musun?
Adamlar dediğim gibi fıstık gibi oyun yapmışlar da işte önemsemiyorlar. 2014'ün gerçekten de arkadaşlar Steam'de en çok satılan 3 oyunundan bir tanesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Aralığa kadar öyleydi yani, Aralık'ta da bomba bir tane oyun çıkarmışlar mı bilmiyorum. En azından ben görmedim. İlk 3'teydi yani 2014'te. Şu anki durumunu bilmiyorum ama çok bug hataları var. Harbiden yani birçok kanalda bunun serisini bu yüzden bıraktı. Bug hataları yüzünden bıraktı. Biraz salak arkadaşlar da oluyor. Adam diyor senin bilgisayarında sorun var. Normalde böyle değil oyun falan filan. Yani geri zekalı onlar, hiç bakmayın onlara. Şunu da bir C'ye basalım. Bu benim kendi oynadığım bu arada. Slot 2'ye kaydedelim şunu. 18. Şu an kaç dakika oldu? 50'de girdik. Tam olmuş 10 dakika. Evet, şöyle biraz daha bir şeyler yapalım madem. Hala yeme derdinde amına koyayım. B. Mal mısın oğlum sen?
Ne?
Konuşsana biraz, konuş konuş, ağzını sikeyim konuş.
Beni böyle bilsinler oğlum, ben konuşkan değilim.
Sen mi değilsin lan?
Tabii.
Siktir git amına kodum. Konuşkan değilmiş.
Hiç gördün mü konuştuğumu?
Hiç dilin götüne kaçmış gibisin. Şuradan bir tane hayvan tuzağı yapalım. Aynen. 31 tane stick. Vay amına koyayım. Nereden bulacağım? Şimdi elimdeki sticklerin hepsini koyalım. 10 tane tamam. Şuraya da stick deposu yapacağım bu arada. Şöyle dömelerek de gidebiliyoruz. Hadi bakalım nerede? Ha şu. Ahmet'in en sevdiği özellik o. Domalarak gitmek.
Siktir git.
<laughs> Onu da söyleyeyim bu arada. 21 tane daha lazımmış. Nereye geldim amına koyayım? Hafif korku, hafif macera oyunu arkadaşlar. O yerliler bayağı sıkıntı gerçekten. Onlarla da savaşmak için bir şeyler yapacağız. <gasps> Geldi ağzına sıçtımın topu. Suya girdim lan, gelme. Lan hepsi geliyor. Kaç amına koyayım.
Vur lan vur.
Kaç amına koyayım.
Vuramıyor musun?
Amımıza koyacaklar, ben size söyleyeyim. Siktir git orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim. Gelme lan, acıkmışım. Ananın amı, alttan ne geçiriyorsun? Bunlar fena bir şey arkadaşlar harbiden. Lan bu ne oğlum, kampının yanına kurmuşuz. Ay aklımın yayını sikeyim ben. <gasps> Ananı siktim evladı. Vurma vurma orospu çocuğu, vurma. Ananın amı vurma. Vurma diyorum ibne, duymuyor musun?
Lan eve girdi. Öldürdü amına koyayım. Tipini siktiğim, tipinde mehmet yok.
Orası bir çocuk.
Aha, sikmeye götürüyor.
Blade. <laughs> Yiyecekler mi?
Ne yapıyor lan bunlar?
Yiyecekler mi amına koyayım?
Sikmeye götürüyorlar. Bak bu özellik yeni gelmiş. Öldürdüklerini sikiyorlar.
Sike sike yakıyorlar.
Yeni anladım mevzuyu. Nereye getirdin sen beni?
Amına koyayım yakmışlar adamı amına. Adamı yakmışlar. Üf. Adamı ne yapmışlar amına.
Üf. Burası neresi lan? Ahmet bunlar bizim amımıza kora.
Lan bu oyunu çok sevdim lan, hep oynuyor.
Ver bari sopa olsun elimizde bir tane. Ne yapmışlar lan bunlar buraya? Ay Yusuf amına koyayım. Allah Allah.
Eğilerek mi içine?
Eğilerek gideceğiz de. Çıksam mı diye düşünüyorum.
Çık oğlum ne olur.
Bu ne lan? Su mu bu?
Ha, bir temizlen girdi. Bu daha iyiymiş.
Aa bu ne lan? Aa.
Onu
Aşağı iniyor.
çıkıyor mu dışarı? Evimizi bulamayacağız ki.
Evi bulmaya geç, bir dışarı çıkalım. Acayip maceralı bir bölüm oldu. Ağzına sıçtıklarımın yanına kurmuşuz evi. Aklımın yayını sikeyim böyle ben. Çık şuraya bakayım ya. Bu ne amına koyayım?
Orada biri vardı.
Oh götüne bak, göte bak, göte. Senin götünü sikeyim ben. Ağzına sıçtımın topu. Aa şimdi hepsi birden gelecek, yine öldürecekler bizi. Sok götüne. Al. Al anana girsin al.
Taş al kapılarını aç orası.
Allah götüne soktum çubuğu ha.
Kan izi de yukarıda bak.
Ama
Pohu çıkmış götünden.
götünden kanı çıktı lan. Kan aktı götünden.
Kızlığı bozuldu.
Aha çıktık mı lan?
Aha. Birileri var. Ananı sikeyim. Lan bize bir şey yapmıyor, vurmasaydım.
<gasps> Ananı siktimin evladı.
Öldürdü. Gene götürdü.
Bu ne oğlum ya?
Gene götürdüler bizi. Sıfır.
0 gün hayatta kalabildik. İşte oyun amacı bu. Hayatta kalmak. Ve biz 0 günle rekor kırdık. Evet, buraya kadar attı. Ya beni alkışla Ahmet. 0 gün hayatta kaldım yani. O kadar mükemmel bir başarı.
Yani ben oynasam olmadığım bile ben bile kalırdım.
Evet arkadaşlar, diğer bölümde görüşeceğiz. <laughs> Vallahi kusura bakmayın, yine noob'ca oynadım da.
Abone olmayı unutmayın bari. Sıfır günah şeyde kaldı.
Aynen oğlum, 0 gün lan. Rekor değil mi bu?
Aynen.
Türk YouTube rekorunu kırdım. Devam et.
Aynen.
Tamam, 0 gün ayakta kaldım. Yani bu da çok büyük bir başarı bence.
Aynen, onu yapamayanlar da var.
Aynen, bunu yapamayan da var. Olan var olmayan var yani. Sonuçta kıskanırlar. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyoruz arkadaşlar diğer videomuz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diğer bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın dediğim gibi. Yine bir 10 like gelirse mutlu olurum. Biraz noobça oynadım da diğer bölümde toparlarız. Şimdi zaten alışma süreci gibi bir şey oldu.
Aynen.
Hazır acelem de var, gideceğim. O yüzden video çıkardım. Hoşça kalın.
İyi seyirler.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.